Sıkıcı.
Red Bull kanatlandırır.
Yeni Neutrogena Hydro Boost S P F elli güneş koruyucu nemlendirici. Gün boyu nemlendirme ve yüksek U V koruması.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips yedi bin serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli mopla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
Önce tabletler, sonra kapsüller çıktı. Şimdi akıllı kapsül çağı başlıyor. Bingo akıllı kapsül. Lekeyi, kötü kokuyu, matlaşmayı tanıyor, parçalıyor ve yok ediyor. Nasıl mı? Çok yakında. Bingo akıllı kapsülün gözle görülür farkını siz de deneyin ve görün.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros Renk Uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros Renk Uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri.
Ben Gupse Özay. Yeni anne oldum. Ve tahmin edersiniz ki <laughs> evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da Bebem Natural'le bebeğimin en doğal hali.
Annelik gibi doğal. Bebem Natural. Mutlaka deneyin.
Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
Evimin karşısında yangın çıktı. Acil itfaiye istiyorum.
Trafik kazası yaptım. Araçtan çıkamıyorum.
Arkadaşım kalp krizi geçiriyor. Acil ambulans lazım.
Hattan ayrılmayın. Sizi yönlendiriyorum.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz. yüz on iki bir bir iki.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Okuldan önce hadi A yüz bire. Şimdi ucuzun da ucuzu çeşit çeşit Rotring ve Fatih markalı kalemler A yüz bir'de. Bu fırsatı kaçırmayın.
Her yemek bir yolculuk. Senin hikayenle, hayatınla dolu. Çık o yola. Anılar, anlar bul. Getir mutfağa.
Büyüdüğün evi, yaşanan her şeyi, ne varsa hatırla. İzmir'den, Antep'ten, Mardin'den, tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Bir tat yakala, ekle yolculuğuna. Filiz, elli yıldır kaliteye ve Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Hissettiklerim göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool. Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mixle. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
İlk fırsatta buluşalım. Şimdi buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesinden oluşan çeyiz seti alana Ankastre setlerde on beş bin lira indirim fırsatı. Evini yenilemek isteyenleri Bosch mağazalarına ve Bosch Home nokta com nokta tr'ye bekliyoruz.